Hüdapar olarak bu hafta yapılan boykotları ve bu boykotların yansımalarını ve bu sürecin daha da derinleştirmek adına Urfa olarak ne yapabiliriz'i konuşacağız. Gazze'de yaşanan soykırım ve katliamlardan sonra hepimiz yaşanan olaylara İslami ve insani bir bilinç ile karşı çıktık. Her birimiz ne yapabiliriz bilinci üzerinden İsrail ürünlerine boykot uygulayarak en azından safımızı ve duruşumuzu ortaya döktük, belli ettik. Bu boykot tüm Türkiye'de ve dünyanın birçok ülkesinde karşılık buldu. Bu karşılık sonucu İsrail menşeli firma hisselerinin çok ciddi manada değer kaybettiğini, düştüğünü gördük. Boykotun devam etmesi, dalga dalga yayılması İsrail'in can damarı olan maddi gücünü kırıyor elbette. Bu süreçte Urfa olarak bizler ne yapabiliriz? Yerli firmalarımızın üretimlerinin arttırmaları için alan açılması lazım. Bu alanla ilgili altyapı hazırlıkları hususunda iki önemli noktaya değinmek istiyoruz. Birincisi, sanayi üreticilerine sorunsuz arsa tahsisinin kolaylaştırılması ve önlerinin açılması. İkincisi, Orta Doğu pazarlarına açılım gerçekleştirmek için üretim fazlalaşacak ve bu artan üretimle beraber kargo uçaklarının ihtiyacı ve lojistik destek gerekecektir. Bu manada Urfa'mızın havaalanını çok acil bir şekilde havalimanına tekrar olması gereken statüsüne kavuşturulması lazım. Atılacak bu adımlardan sonra ülkemizde ürettiğimiz katma değeri dışarıya vererek kaybetmeyecek, aksine açıldığımız Orta Doğu ve dünya pazarlarında katma değer elde edeceğiz. Öyleyse başta Urfa milletvekillerimiz olmak üzere bu konuyla ilgili memleketini seven tüm yetkilileri bir an önce adım atmalarını bekliyoruz.